FK 8. sırada 23 puanla giriyor bu karşılaşmaya ve rakibi 14. sırada Amed Sportif Faaliyetler 21 puanla. Servet Çetin yönetiminde son 4 haftada 2 beraberlik, 2 galibiyet aldı Amed. Göreve geldikten sonra Keçiören Gücü'yle içeride 0-0, Iğdır FK ile deplasmanda 1-1 berabere kaldı Amed Sportif. Ardından 2 galibiyet içeride Manisa karşısında 3-2'lik ve de Şanlıurfa Spor karşısında. Geraldo sağ kanatta bindirme, içeriye doğru orta hazırlığı. Gol pozisyonu, yatarak müdahale. İkinci hamle Thomas Verheyt'e gelmiyor. Erkan ikinci bölgede yakalanan top. İçeride Brito top istiyor. Hakeme baktık, korner. Pası Thomas Verheyt. Hakem pozisyondan iyi kurtuldu. Sol kanada doğru Erkan yerden bıraktı. Son çizgi yakınları orta. Top boşta kaldı. Vuruş. İçeriye doğru. Bir vuruş, top direkten döndü. İkinci hamle. Yılmaz derinlemesine gönderilen top. Britt Assombalonga vurdu. Paralel gidiyor top. Sol kanat Max Gradel. Şimdi kontrol. Max ceza alanına sokuldu. Kerem karşısında Max. Yardıma Geraldo geldi. İkli Kadir. Erkan tam zamanında araya girdi. Yılmaz hareket halinde. İçeride Britt Assombalonga top istiyor. Britt Assombalonga'ya top gelmedi. Burak. Kerem iyice bunalttılar. Orta geldi. Göğüs kontrol. Burak, top dışarıda. İlk mücadelelerinde 3-2 mağlup etmişti. İki takım arasındaki karşılaşmalarda bir maçta 2-2 berabere sona erdi ve Burak. Burak'tan çapraza, sağ kanada doğru Geraldo. Geraldo. Geraldo sıyrıldı. Geraldo son çizgi. Geraldo ortaladı. Ferhat'ten önce savunma. Başarılı da oldular. Max Gradel. Max Gradel hareket halinde. Max Gradel baktı. Pasını verdi. Ömer. Ömer son çizgi. Ömer orta. Hüseyin Akınay. Şimdi Traore. Kaptırılan top. Erkan hareketli. Erkan geriye doğru çıkardı. Şimdi kaptan vurdu. Diğer kaptandan döndü. Ve bir offside kararı. Geraldo için offside bayrağı. Tekrar izleyelim. Bir penaltı mı yoksa?
Geldi. Ferhat geldi. Ferhat vurdu ve top filelerde. Kaptan Ferhat Yazgan'ın attığı golle. Kendisi gitti içeriye doğru. Pozisyon buldu. Bir orta ve top filelere. Kale sahası içinde. Şimdi sevinme sırası. İyi sıyrıldı şimdi Kasongo. Kasongo'dan sağ kanada doğru Geraldo. Geraldo hareket halinde Ömer karşısında. Geraldo içeriye doğru. Çevirdi savunma. Veli. Oyun devam etti Atakan. Şimdi kaptan Ferhat. Ferhat'tan derinlemesine Kasongo'ya doğru. O bıraktı sağına doğru. Uzaktan bir vuruş yine direkt.